Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizi bugüne kavuşturan Rabbimize şükürler olsun. Burada buluşturan Rabbimize şükürler olsun. Öğrenmek için aklımızı aktif tutan, yaşamak için imanımızı, izanımızı, ferasetimizi aktif tutan ve bizi kendi rızasına uymak konusunda birleştiren, buluşturan Rabbimize şükürler olsun. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizi teşekkür ederim. Sizi buraya getiren ayaklarınız Kabe-i Muazzama'ya da götürsün. Elleriniz Hacerül Esved'e dokunsun. Kalbinizi Rabbim o kadar temiz, o kadar saf, o kadar iyi yapsın ki evinizde oturuyorken Kabe'de namaz kılıyor gibi namazlarınız makbul olsun, muhabbetiniz makbul olsun inşallah. Efendim, size bir soru soracağım. İzin verirseniz onunla başlayalım. Hayatında hiç şikayet etmemiş birisini gördünüz mü? Çünkü hep şikayet ediyoruz. Şikayet nedir? Bu karşılaştığım şey, bu yaşadığım şey beni memnun etmiyor. Ben mutlu değilim. Bu beni rahatsız ediyor demektir. Ben iletişimde hani yedili bir sistematik söylüyorum ya, eleştiri, şikayet, emir cümlesi, kıyaslama yok diye. Bir de buna bir beşinciyi ilave ettim. Geçmişi gündeme getirmek yok. Geçmişte yaşanmış, bitmiş, helalleşmişsiniz. Onu tekrar tekrar gündeme getirmek yok. Eğer iletişimi sağlıklı ve doğru sürdürmek istiyorsanız. Şimdi bir şeyi konuşmak başka bir şey, şikayet etmek başka bir şey. Bir eksik varsa onu gündeme getirmek başka bir şey, eleştirmek başka bir şey. Biz o kadar çok birbirimizi beğenmemeyi, birbirimizin eksiğini görmeyi, birbirimizin yanlışını fark edip onu düzeltmeyi o kadar çok zihnimize yer etmiş, gündemimize meşgul etmiş, dilimize getirmişiz ki başka türlü konuşmayı neredeyse bilmiyoruz. Çocuklarınızla iletişiminizi düşünün. Çocuklarınızı günde kaç kere takdir ediyorsunuz? Çocuklarınızın yaptığı hangi hareketi, bu hareketin ne kadar güzeldi, seni tebrik ediyorum, Allah seni daha iyi yapsın diyorsunuz. Hanımefendilere sorayım.
Eşinizin hangi davranışını bugün takdir ettiniz? Hangi hareketini, hangi değerini, hangi güzel yönünü vurguladınız? Beyefendi kardeşlerime sorayım. Eşinizin hangi insani vasıflarını, hangi fedakarlıklarını, hangi özverisini, hangi sevgiyle yaptığı, yaşattığı tutumu övdünüz? Şu cümleyi artık biliyoruz. Tenkit tüketir, takdir üretir. Biz eleştiri yaparken ben seni beğenmiyorum, sen beni memnun etmiyorsun demek istiyoruz. Ya bu benim bakış açıma göre böyleyse, ya benim yaptığım bir davranışın, söylediğim bir sözün, yaptığım bir hareketin karşılığında insan öyle hissetmiş, öyle davranmışsa, onu ben öyle davrandırmışsam bir de şikayet ediyorum. Peki ben ne zaman kendime bakacağım? Ne zaman kendimi düzelteceğim? Allah kimseye karşısındakini düzeltme görevini vermemiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dahil. Ama biz çocuğumuzu düzeltme görevini kendimizde görüyoruz, eşimizi düzeltme görevini kendimizde görüyoruz. Çocuğumuza yol açmak, onun potansiyel değerlerini açığa çıkarmak, ona model olmak yerine çocuğumuzun tam da bizim istediğimiz gibi düşünmesini, bizim istediğimiz gibi davranmasını istiyoruz. Bu ne demektir? Çocuğun bağımsız bir kimlik, kişilik oluşturmasını değil, benim gibi hareket edip benim gibi düşünmesini ben önceliyorum. O zaman onun özgünlüğü nerede kaldı? Allah-u Teala bir çocuğu annesi gibi ya da babası gibi yapmak isteseydi bu ona çok kolaydı. Bizim görevimiz çocuğu istediğimiz gibi değiştirmek, istediğimiz hale getirmek değil. Onu Rabbine çok iyi bir kul olacak, sevgili Habibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok sevecek, dünyayı ve içindekileri sevecek, saygı duyacak ve dünyaya ve ilişkilerinde insanlara değer katacak birisi olarak hayata ikram etmek, takdim etmek. Çünkü o emanet. Anne baba ilk öğretmen, aile çocuğun ilk okulu. O zaman çocuk ilk önce gördüklerinden etkilenir. Çocuğumun iyi bir şeyler edinmesini istiyorsam önce bende görmeli, önce babasında görmeli. Görerek ilk eğitim yapılır. Onun için de çocuk eğitim bilimcileri şunu söylerler, söyleme, yaşa. Söz başka, fiil başka olursa fiil, eylem etkili olur. O yüzden Çocuğumuza bir günde ne kadar eleştiri yaptığımızı bir düşünelim. Nelerden ben senden memnun değilim mesajı verdiğimizi düşünelim. Ve neredeyse bunun tamamı dine ters bir şey değil. Küçük çocukları kastediyorum, ilkokul, ortaokul çağına kadar. Cana kasteden bir şey değil, ahlaka ters düşen bir şey değil. Alt tarafı bir takım alışkanlıkların yeni oluşması aşamasında uyarılması gereken şeyler bunlar. Anne baba uyarmak için var ama eleştirmek, çocuğun moralini bozmak, çocuğun kendilik algısını bozmak, hiçbir işe yaramadığını ona hissettirmek için değil. Allah diyor ki, ben sana öyle güzel özellikler kodladım ki, yerleştirdim ki sen bunlarla dünyayı bile yönetebilirsin diyor. Ben çocuğun o güvenini desteklemeli, evet, Allah'ın emrine göre yaşamalı, Allah'ın istediğine göre hayatını, paranı, ilişkini ve sosyal çevreyle olan ilişkini yönetmelisin demeliyim. Çocuğum morali düzgün olursa, çocuğum kendisini severse, çocuğumun annesiyle babasıyla arası iyi olursa o çocuk ayakta durur. Bugün yetişkin olduğu halde bir türlü mutlu olamayan insanların mutlaka anne babalarıyla sorunları vardır. Mutlaka travmaları vardır. O travmaları düzeltmeden sistem düzelmiyor. Ne yazık ki düzelmiyor. Şimdiden elinizdeki çocukları eleştiriyle değil, takdirle. Moralini bozarak değil, moralini düzelterek. Kendisini kötü hissettirerek değil, bilakis iyi hissettirerek. Bir şey yanlış yapmışsa, senin bunu tecrübe etmen ne kadar kıymetli. Sana teşekkür ediyorum. Bunu yapmayı düşündün, adım attın. Haliyle benim elimde de bazı şeyler kazayla düşebilir, kırılabilir, bozulabilir. Öğrenirsin, yapa yapa öğrenirsin diyerek çocuğu motive etmek önemli. Kırmayan, bozmayan, dökmeyen çocuk zaten çocukluğunu yaşamamış demektir. Yaşamamış demektir. O yüzden eleştiri ve şikayetin olduğu yerde karşısındakini beğenmeme, karşısındakini küçük görme, karşısındakini değersizleştirme ve onun bir işe yaramadığını hissettirme vardır ki buradan iyi bir şey çıkmaz. Aynı durum eşler arası iletişimde de geçerli. Hanımefendinin birisiyle görüşüyorum. Hatta bana elinde yazdığı kağıdı verdi. Bunu ben dedim kullanabilir miyim? Kullanın dedi. İnsanlar da duysun. Bir insan neler hissediyor, nasıl bu duruma düşüyor anlasınlar dedi. Hanımefendi dedi ki, ben iyi davranırsam iyiyiz. Ama ben bir adım geri çekilirsem her şey dağılıyor dedi. Şimdi Bir insanın da dayanma gücü var. Hani bünye direncimizin güçlü olması, bağışıklık sistemimiz var ya, hastalıklara karşı korunmamız için bizim organizmamızın bağışıklık sistemi var. Bünye direncimiz güçlü olduğu zaman hastalıklara karşı daha dirençli oluyor vücut. Mikrop vücuda girmiş olsa bile bünye direnci güçlü olduğu için insan hastalanmıyor. Duygularımızın da bünye direnci vardır. Duygularımızın da tabiri caizse bağışıklık sistemi vardır. Bunu ne zaman güçlü tutabiliriz? Birbirimize değer verdiğimiz, sevgiyle muamele ettiğimiz ve özen gösterdiğimiz zaman. Bir sofrayı kurarsınız. Ya o sofrayı kurduğuna, o sofraya oturduğuna insanı bin pişman edebilecek muamelelerle, tavırlarla, hareketlerle muamele ederseniz o sofrada yediğim beni doyurmaz, yiyemem bile yani. Boğazıma takılır. Yiyemem. Ama bir çorba getirirsiniz, yanına bir çiçek koyarsınız, basit bir peçete koyarsınız ama güler yüzünüz onu o kadar tatlı ve güzel bir şekilde sunmuş olur ki insan bal börek yemiş gibi olur. Takdim tarzı, özenli bir muamele insanın kendisini değerli hissettirir. İnsanın kendisini iyi hissettirir. Eşler arası iletişimde de mutlaka ama mutlaka saygılı ve özenli davranmak zorundayız. Hani diyorum ya, sevgi saygıyı getirmezse saygısızlık sevgiyi götürür. O yüzden de genellikle şöyle bir gerekçemiz oluyor bizim. O bana yaptı, ben ona şu iyiliği yaptım, şu iyiliği yaptım, ötekini yaptım, berikini de yaptım. O anlamadığı gibi onun karşılığında bana şunu, şunu, şunu yaptı diyor. O yüzden de o öyle yapılır, yapılmaz, böyle yapılır dedim. Kendi yaptıklarımı bıraktım. Onun dilinden konuşmaya, onun yaptıklarını yapmaya başladım diyor. Şimdi yine size bir soru. Bu anlattığımdan bağımsız olarak düşünün. Bir insan güzel bir şeyler yapıyor, hayır yapıyor, iyilik yapıyor. Ama devamını getirmiyor. Başlıyor, bırakıyor. Başlıyor, bırakıyor. O iyilik sonuna kadar devam etmiş gibi var olup devam edebilir mi? Edemez. Evinizi çok güzel temizlediniz. En protokol misafirleri bile ağırlayacak derecede evinizi tertipli düzenli hale getirdiniz. Güzel.
Bir kere yapmakla bütün zamanlarda o ev temiz kalır mı? Kalmaz. Onun devamının gelmesi lazım. En son model, en lüks marka otomobil neyse onu aldınız. Benzinini full doldurdunuz. Yola çıktınız, benzin azaldı diye sinyal verdi. Siz benzinini tekrar doldurmazsanız o harika araba yolda gider mi? Arabadan inip arabanın tekerini tekmeleseniz, kaportasına yumruk vursanız, sen niye gitmiyorsun, ben seni iyi bir arabasın diye aldım desek mantıklı olur mu? Olmaz. İnsanın da devam etmesinin, bünye direncinin, duygusal bünye direncinin devam etmesinin şartları vardır. Aynen arabanın yürümesinin, ilerlemesinin şartları olduğu gibi. İnsanı ayakta tutan birkaç dinamiğin başlangıcı anne babadır. Ondan sonra okul, öğretmen ve arkadaşlardır. Ondan sonra da evlilik, eş hayatıdır. Eşinden saygı gören, eşinden sevgi gören, eşinden değer gören insanlar mutlu olurlar, huzurlu olurlar ve dengede olurlar. Ben şunu fark ettim. Diyelim ki bir hanımefendi dışarıdan birisi bir film ya da bir olaya bakıyoruz. Çok saygılı davranıyor, çok güzel davranıyor. Bir beyefendi kardeşim diyor ki, ah nerede bizim hanım bana böyle davransa ben onu öpüp başıma koyarım. Bir başka beyefendi eşine güzel davranıyor. Hanımefendi diyor ki nerede bunun çeyreğini bile görmedim diyor. Ben de diyorum ki neden siz bekliyorsunuz? Neden kendiniz bunu başlatıp sürdürmüyorsunuz? Yapılan hareketler sizin kimliğinize, kişiliğinize, karakterinize destek olan, karakterinizi ayakta tutan, sizi insan vasıflarında devam ettiren özellikler değil mi? Siz yaptığınızdan kendiniz istifade ediyor değil misiniz? Birilerinin anlamaması sizin ahlakınızı neden değiştiriyor? Birilerinin yapmaması, kıymet bilmemesi sizin dilinizi, üslubunuzu neden bozuyor? Siz insanın kıymet bildiğini mi düşünüyorsunuz? Siz yaptığınız iyiliğin hakkını eşinizden tam anlamıyla alacağınızı mı düşünüyorsunuz? O zaman baştan yanılıyorsunuz. İnsan kıymet bilseydi Rabbinin kıymetini bilirdi. İnsan kıymet bilseydi Allah'a kulluğunun kıymetini bilir. İnsan ne kadar da az düşünür, İnsan ne kadar cahildir, İnsan ne kadar aldanmıştır diyor Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'de.
Biz Rabbimizin yaratma şanının kıymetini bilirdik eğer kıymet bilseydik. Rabbine bile kusur eden bir insanın bana kusur etmemesini beklemek bir hayal ürünüdür. Peki ne yapacağız?